Burak Bey, dünyada yapılmamışa geldik.
Evet.
Kendini bir tanıtır mısın?
Ee, ben Adana M bir Koçtaş e, teknik kategori yöneticisi Burak Kubat. Ee,
Yani burada ne oluyor? Usta bilir, usta kartla siz sorumlusunuz.
aynı zamanda usta sorumlusuyum.
Usta. Hmm.
Usta e, programının e, bu mağazadaki yöneticisiyim aynı zamanda da.
Bu mağazada burası maşallah.
Evet, Real, Real'imiz de burası. M bir Real A V M.
Evet, sağda bizim. Hı hı.
Saha buradan giriş oluyor bizim mağazamıza da.
Şimdi sana dünyada yapılmamış göstereceğim.
Evet. Bakalım.
Bakmanı istiyorum. Şimdi böyle bir çalışma gördün mü sen hiç?
Bakalım.
Bak ülkemin büyük firmaları, en büyük nalburu Koçtaş'lı sponsorumuz. E, deprem bölgesindeki takımlar enkaz altında kalmış mağdur durumda ustalara, mühendislere gittik bu sene Adana'dayız şimdi.
Çok güzel.
E, böyle bir çalışmamız var. Böyle bir aracımız. Şu markalardan tanıdığınız var mı?
Aracımız evet.
Şöyle bir bakarsanız. Yer yok da anca böyle park edebildik.
Zaten biz varız. <laughs> Tanıyoruz.
<laughs>
<laughs> e, Kalde'yi biliyoruz.
Evet.
E, yanlarda kim var?
Bir bak bakayım. Üst taraflardaki bizim ana sponsor. Öbürleri bizim dernek üyemiz ve meslek adına çalışmalarımıza destek olan.
Evet, Kodsan, Kombi. Evet, G F S'yi biliyoruz. Flex System.
Evet.
Ee, yani alt tarafta çok hakimiyetim yok ama üst tarafları okeyiz.
On, ha.
Üst tarafları tanıyoruz.
G F S, Kalde, Koçtaş.
G F S'yi tanıyoruz.
Başka? Kod.
Tamam. Yani üçünü biliyoruz.
Bunları biliyor. Tabi bilmek zorunda değilsin çünkü bu tesisat sektörü.
<laughs> Evet.
Ne diyorsun araç için? Bak burada da Türkiye ve dünya çapında mühendis ustalarımız isimleri var.
Araç güzel. İçini görmek istiyorum.
Nereye istiyorsan işte Adana'dan, Edirne'den Kars'a tabi.
Şehir şehir. Evet. Kıbrıs'ta var gördüğüm kadarıyla.
Tabi tabi hem destekçilerimiz hem dernek üyelerimiz. Şimdi de içini gösterelim sana.
Çok iyi, süper. İçine bakalım. Evet.
Hemen açıyorsun.
Özellikle içini çok merak ediyorum.
Tabii canım sen. <laughs> Aç aç.
Açabilirim değil mi? Tamam. Hadi bakalım.
Şu üstte lambamız var. Bak orada iki tane düğme var şeyin altında.
Burada mı?
Altta altta yok daha bunun.
Biraz daha altına.
Bak şurada şurada.
Ha evet, gördüm gördüm gördüm. Tamam.
Evet.
Tamam.
Adana Koçtaş Burak Bey karavanı inceliyor.
Şimdi içine giriyorum, izin var mı?
Gir gir, sıkıntı yok.
Tamam.
Bekar evi gibi.
Özel bir şey yok değil mi? Bekar evi yok. Tamam, bununla aa, her şey var. Mutfak var, buzdolabı var.
Evet, takım dolu olduğu için arkası malzeme dolu, promosyon.
Bir tamam, malzemeler var. Bunlar dağılacak malzemeler. Erbaur.
Dağıttık artık, daha da dağıtacağız. Evet.
Tamam, Erbaur bizim kendi ithal ettiğimiz kendi
Evet, sağ olsun Koçtaş usta mühendislere dağıtmamız için verdi.
bizim ürünlerimiz zaten bunlar.
Dağıta dağıta geldik. Beğendin yani.
Güzel güzel. Yani amacına uygun. Yani ne iş yaptığımız önemli. Biz de, siz de iyi bir iş yapıyorsunuz.
Evet, ülke emektarı için fayda sağlıyor. Senin gibi değerleri de bak tanıtıyoruz.
Evet.
Çünkü sen de gizli kahramanlardan bir tanesisin.
Evet tabii. Evet, biz de arka planda tabii bir şeyler yapıyoruz.
Burada vatan, tabii vatandaşı, ustalara, mühendislere.
Tabii. Ustalar bizim için çok önemli. Ee, herkesin bu işe yetkinliği olmayabilir. Ama ustalar bizim yani e, parakende, özellikle e, parakendenin e, teknik grubu için, e, tesisat, elektrik, e, nalburiye kısmı için çok büyük değerler. Onlar sayesinde arka planda bu iş gidiyor. E, onlar alım yapmazsa, onlar bu işi onarıp çözmeseler, e, yani müşteri talebini karşılamasalar biz de bir şey satamayız.
Hı.
Yani genel hatlarıyla ustalar bizim e, ana yapımlar, ana yapılarımızdan bir tanesi. Siz de bu işe hizmet veriyorsunuz. Karavan güzel, şehir şehir geziyor. E, amacına uygun işlerini yapacak. Biz de bu konuda destek olacağız inşallah.
Şimdi içeri girelim.
Orada bize hem usta biliri hem usta kartı anlatırsın.
Tabii. Anlatalım. Hadi bakalım.
Hadi. Evet, bayağı büyük bir arazi Koçtaş.
Evet.
Neresi burası?
Burası Yeni Mahalle'de Seyhan'da, Adana Seyhan'da e, bir alışveriş merkezi. Koçtaş'ta buradaki en büyük mağaza alışveriş merkezinin içerisinde. E, yedi bin beş yüz metrekare alanımız var mağaza olarak. beş bin beş yüz metrekare satış alanı, e, iki bin metrekarede iç depomuz var. Normalde bin beş yüz metrekarede bir dış depomuzla beraber toplam yani dokuz bin metrekare civarında bir alanda hizmet veriyoruz. Burası e, ana giriş hatlarından, ana kapının giriş koridorundan bir tanesi. Zaten ilk kapıdan girdiğimiz zaman hemen sol tarafta Koçtaş bizi karşılayacak. A V M'nin hemen ilk giriş kapısının yanında hemen bizim giriş kapımız bulunuyor. Aydınlatma bölümüyle mağazamız başlıyor. Devamında kasalar, takibinde turuncu noktamız ve müşteri hizmetlerimiz var. Burada çıkışımız sol tarafta, girişimiz de mağaza ana hatları bu şekilde.
Şimdi ustalarımız turuncu e, usta kart almak için turuncu noktaya mı gelmesi lazım?
Yok, normal şartlarda eskiden biz e, kartları e, nasıl kredi kartı kullanıyorsunuz o şekilde veriyorduk. Yani dijitalleştik. Koçtaş son iki yılda çok fazla dijitalleşti. E, dolayısıyla biz bunu artık dijital karta tanıdık. Yani ne yapıyoruz?
Tamam, yani bu kayıtları burada olabiliyorlar.
Aslında tam olarak öyle değil. Biz artık ustayı kendi kaydını kendi yaptırıyoruz.
Hmm.
Ne yapıyor usta? Bizim Usta Bilir uygulamamız var. Oraya giriyor. Kendisi bilgilerini giriyor. Ben artık burada ustayım ve Koçtaş'tan alışveriş yapacağım. Müşterileri yönlendireceğim ve bu şekilde sirkülasyonu Koçtaş içerisinden sağlayacağım diye kendisi kayıt açıyor. Ben de usta onaylayan tarafında olduğum için e, dijital tarafta o kayıt benim e, kendi network üzerimizde, sistemimizden bana akıyor. Ben e, ustayla direkt birebir telefonda hemen irtibata geçiyorum. Takibinde ne ustasısın, işte nerede yapacaksın görevini. Çünkü mesela bizim Adana'da Çukurova'da görev yapmak isteyen usta da var. Aladağ'da ilçelerde görev yapmak isteyen usta da var. Biz onu ilgili ilçeye göre kategorileştirip o şekilde dağılımı sağlıyoruz. Müşterimiz de ne yapıyor? Usta Bilir uygulamasına girdiğinde Aladağ'dan usta seçmek istediğinde, tesisat ustası seçmek istediğinde Aladağ'daki usta çıkıyor. Yani Seyhan'daki ustanın Aladağ'a yüz kilometre hizmet vermesi ihtimaliyle Aladağ'daki ustanın hizmet vermesi ihtimali arasında ve maliyet farkı da olacağı için biz uygun lokasyondaki uygun ustayı uygun müşteriye taşıyoruz aslında. Bizim Usta Bilir uygulamamız bunun için dijital tarafta artık bir kartla değil, dijital kanatta sadece dijital bir kartla ilerliyor. Yani manuel bizim elimizde taşıdığımız bir kartımız artık yok. Ee, yeni dijital e, platformda gayet de uygun, güzel, kullanışlı ve tek şifreyle, yani altı haneli bir şifreyle usta bilir ve müşteri kendisi birbirini bulup Eşleşiyor.
Yani usta bilir, ustalara iş paslıyor.
Paslıyor. Evet.
Süper.
Yani biz müşterimizin işini kolaylaştırıyoruz bir yerde.
Anladım. Tabi burada derece olayı varmış galiba.
Derece var, işte yıldızlandırabiliyorsunuz, yorumlayabiliyorsunuz.
Derece var.
Usta ne kadar iyi iş yaptı, bunu anlatabiliyorsunuz. Ee, işte yirmi tane değerlendirmeden ortalamasını veriyor ustanın, size örnek veriyorum, bu bir örnek ee, gibi. Bunların hepsini görüp ustayı ona göre de seçebiliyorsunuz. Yani sistem size beş yıldızdan işte bir yıldıza beni görüntüle, en üsttekini arayayım. İstersem ondan teklif alayım, istiyorsam bir yıldızdan teklif alabilirim. Yani sistem buna çok açık. Size istediğinizi sunuyor. Siz sadece görüşmeyi yapıp orada fiyat anlaşmasını yapıp anlaşmayı sağlayacaksınız.
Aynı zamanda ustalara indirim var.
Aynı zamanda tabii usta şimdi
Usta karta sahip. Yani bu ustalar sadece tesisatçılar değil. Kimler?
herkes, yani bir elektrik ustası olabilir, boya ustası olabilir, tesisat ustası olabilir ya da bir pencere ustası da olabilir. Pencere ustası sonuçta el aleti kullanıyor. El aletini bizden alırken de kazanıyor.
Elektrikçi, otomotiv tamircisi.
Elektrikçi olabilir. Elektrikçi gelip bizde, yani biz e, araba sigortasına kadar satıyoruz. Bizde her şey var. Aldığı her şeyde puan kazanıyor. Bizde böyle bir avantaj var. Müşteriyi bize getirse de kazanıyor. Kendine ürün alsa da kazanıyor. Yani hiçbir şey değişmiyor. Sadece bizden alışveriş yapması kazanması demek.
Evet, ustalara ileteceğin son bir mesajın varsa Burak Bey, son bir mesaj alayım ustalara.
Evet, ustalarımızı e, mağazamıza bekliyoruz ve müşteriyle beraber gelmeni, gelmelerini istiyoruz.
Tüm Türkiye'deki mağazalardan bahset.
Tüm Türkiye'deki fixler dahil, yani fix dediğimiz metrekaresi daha küçük ama e, bizim her mahallemizde hizmet vermeye başlayan fixlerimiz dahil. Ustalarımız bize gelecekler, müşterilerimizle beraber Koçtaş güvencesiyle alışverişlerini yapacaklar. Nakliyelerini en kısa sürede usta avantajlarıyla sağlayacaklar. Ve biz ustaya özel sabah mağazamızı, yani dokuzda açılan mağazayı sekizde bile açabiliyoruz. O hizmeti bile veriyoruz. Yeter ki bizden gelip alışveriş yapsınlar. Biz gerekeni yapacağız onlara.
Çok teşekkür ediyorum Burak Bey.
Rica ederim. Ne demek?
Var olun, sağ olun. Ne sordular, ne sordular bir daha?
Yani o şekilde olabilir. Koyun kırpma makinesi.
Koyun kırpma makinesi ama yokmuş.
Ne yapacaksın koyun gibi?
<laughs> Koyun kırpacağız.
Kaç tane koyunun var? Desek kaç?
kırk tane koyunum var.
kırk tane maşallah vallahi.
Maşallah.
Aga adam belli zaten.
Bunun fiyatı ne kadar peki?
Kaçma.